Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki pazartesi günü Öğretmenler Günü. Gelecek pazartesi günü. O yüzden ben de şey yapmak istiyorum. Öğretmenime hediye hazırlamak istiyorum. Ve bunu sizle beraber yapacağız. Ben kupa aldım. Kupa aldım. Şöyle. Şöyle bir tane kupa aldım. Üstündekine hayat bazen dekta Movik Movik yazıyor bakın. Movik Movik. Movik Movik. Çok tatlı böyle. Hangi hocama vereceğim? Dil kültürü hocama vereceğim. Çok seviyorum onu. Ben de dil kültürü hocama vereceğim. Yine tabletim düştü. İlk defa yaşanmış bir şey değil bu arada tabletimin düşmesi. Bakın şurada bir tane çiçek var. Çiçek çok güzel. Ay, hiçbir şey yapamıyorum. Bunu bugün hazırlayacağız. Ben gözükmüyor. Bu arada hediye paketine de koyacağız. Şu hediye paketini kullanacağım. Birazcık süsleyelim. Şimdi biz bekleyin. Kupamızı koyuyoruz. Şöyle en sondan göstereyim şöyle. Şöyle bir kupa koyuyoruz. Merak etmeyin, not da yazacağız. Koydum böyle. Sonra kapattım. Bakın arkadaşlar. Böyle hediyemi paketledim. Sonra birazcık stickerlayalım. Sticker buldum. Nerede sticker? Ha, buldum. Kapibara. Güzel mi çekiyor? Böyle kapibaralı. Ters tuttum. Şöyle açıyoruz. Hangisini koyalım? Şundan koyalım. Şunu koyacağım. Ne bileyim ya. Üstteki <laughs> ben, alttaki öğretmenim. Şurasına koyalım. Bir tane de üstüne şurasına koyalım. Bu hangisi olsun? Bu da şuradaki şu olsun. Ortadaki var ya. Gözükmüyor. Şu ortadaki olsun. Şu kupanın Güzel oldu bence. Stickerladık. Bitti sticker. Şimdi de poşetimize koyacağız. Aa, üstüne yazı yazmadım. Az daha onu unutacaktım var ya. Ay, durun. Ne yapacağımı bilemiyorum şu an. Şöyle keseceğiz. Şöyle ilk önce yazımızı yazalım. Kocamanı koymayacağız tabii ki. İlk önce yukarıdan yazalım. Sonra ortasını keseceğiz. Ne yazalım? Seni çok seviyorum. Durun. Yazdım. Sonra da şöyle kalp koyalım. Tamam. Bitti. Yazdım ki sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun diye yazdım arkadaşlar. İsterseniz siz de aynısını yazabilirsiniz. Orada bugün bizim dil kültürü dersimiz vardı. <laughs> Şöyle yazdım. Böyle keseceğiz. Makasım nerede? Ha, burada. Makas. Bir şey söyleyeceğim. TikTok'unuz var mı? Ve TikTok'ta şöyle bir kadın var. Mükremin Gezgin. Durmadan diyor. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Dedi. Dediğini duydunuz mu hiç? Ya da hiç TikTok'ta gördünüz mü? Ne olur yorumlara yazın. Merak ediyorum da. Bunun üstüne de bir tane böyle güzel bir tane şey koyalım.
Paketimizin üstüne şöyle şu patlamış mısır yani koyayım. Evet, bunu koyacağım. Patlamış mısır yiyor. Şuraya koy. Bir tane daha çıkaralım. Şunu alalım. Üf, ya da şunu alalım. Şu. Tamam mı? Tamam, dur. Şunu şuraya yapıştıralım. Paketine şöyle. Son halini gösteriyorum. Dur, son hali daha bitmedi. Bunu da süsleyelim biraz. Sticker yine. Sticker. Sticker olmaz olmaz. Olmazsa olmaz. Yanlış söyledim. Şunu koyuyoruz. Şu. Buna da şöyle bir tane koyalım. Çok tatlı. Çok, çok, çok. Tamam. Bitti şimdi. Son halini gösteriyorum. Kupa bu arada. Şöyle üstü. Bu bizim notumuz. Şöyle. Şöyle. Şurada şey var. Dur. Tamam. Şöyle. Yani sen açsana kapıyı. Koyuyoruz. Bitti. Bay bay.